Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda şu e, pratik küpelerden yapacağız. Halka küpeler şu şekilde görünüyor. Modeli oldukça yapımı basit ve şık duruşu var. Evet, şu şekilde bir duruşu var. Gerekli olan malzemeler pense, karga burun, makas, tellerimiz var. Boncuk kullanacağız. Tel olarak iki çeşit tel var. Bir kalın tel, bir de ince tel kullanacağız. Şu şekilde bir kalın tel ve bunun daha incesi olan bir ince tel kullanacağız. Ee, ve bir ta, e, tahta bir sopadan yardım alacağım. Halkaya şekil vermek adına. Bu siz yaparsanız bir kalem de olabilir. Yuvarlak herhangi bir şey olabilir. Ee, küpe aparatlarımız ve halkamız da gerekli. Şimdi ilk önce e, telimizi tahta sopaya bir, bir tur bir döndürüyoruz, sarıyoruz. E, bir halka şekli veriyoruz. E, ucunu kıvırıyoruz. Telimizin ucunu kıvırıyoruz. Evet, e, ölçümüzü aldıktan sonra diğer tarafı kesiyoruz ve diğer ucumuzu da e, kıvırıyoruz. Bir temel halka oluşturmuş oluyoruz. Bu küpemizin birinci aşamasını oluşturuyor. Özel, e, öncelikle telini oluşturmak. Bunu hazırda kullanabilirsiniz. Hazır e, halka tellerde, e, küpelerde satılıyor. Öyle de kullanabilirsiniz. Son kontrolleri yapıyoruz. Yamukluk varsa düzeltiyoruz. Ve şu şekilde bir tel elde ediyoruz. Temel halka. Daha önce benim yaptığım kenarda bir temel halka vardı fakat e, boyları eşit değildi. Ben o yüzden onu kenara alıp yeniden bir tane daha yapacağım. Ve sizin de tekrar görmeniz açısından e, iyi olacağını düşünüyorum. Telimizi yeniden tahta sopamıza e, doluyoruz. Ucunu kıvırıyoruz ve fazlalık olan teli kesiyoruz. Diğer ucu da kıvırıyoruz. Bu şekilde diğer çift temel halkamızı da yapmış oluyoruz.
Umarım beğenirsiniz bu arada. Beğen, e, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve yorum da yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videolar için, gelişmem için katkıda bulunmuş olursunuz. İki tane halkamı da eşit olup olmadığını son olarak kontrol ediyorum. Ve evet, eşit olduğuna karar verdiğimde diğer bir aşamaya geçiyorum. Diğer aşamamızda ince tel kullanıyorum. İnce telimizden bir miktar alıyorum. Makasla kesiyorum. Ve bunu ölçmedim, göz kararı olarak yapıyorum. Telimizi yapmış olduğumuz halkamıza doluyorum. Telimizi buraya sabitliyorum. Ve şimdi üç adet boncuk alıyorum. Telimize üç adet kırmızı boncuk geçiriyorum. Bunu üç kere doluyorum. Halkanın etrafından üç kere sarıyorum. Bu şekilde ilk bir e, yaprak ya da motif olmuş oluyor. Buna e, minik üçgen tepecik de diyebiliriz. Her ne diyorsak. Şimdi üç adet daha alıyoruz. Ve bu üç adet boncuğu da telimize geçirdikten sonra elimle e, sıkabiliyorum, onu itebiliyorum boşluk kalmaması açısından. Daha sonra teli temel halkamıza doluyorum. Birkaç defa doluyorum. Evet, bu şekilde iki yaprağımız oluşmuş oluyor.
üç boncuk daha alıyorum ve böylelikle bu halka boyunca e, bu şekilde motifler yapıp boncukla tamamen halkamızı kapatıyorum. Bu kısımlar e, ben böyle devam edeceğim ve sizi sıkmamak adına bitmiş halini paylaşacağım. Bu şekilde ben yapmaya devam edeceğim. Ve evet, son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. İki adet küpemiz. Diğer e, son aşamalarına geçiyoruz şimdi. Halka ve küpe aparatı e, takacağız. Halkamın ağzını açıyorum ve daha önce bıraktığımız deliklerden halkamı geçiriyorum. Ve sıkıyorum. İstediğim şekli veriyorum buna. Ve küpe aparatımızı da halkamıza takıyoruz. Evet, son hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde duruşu. Diğer halkayı da yapalım şimdi. Ve beğenirseniz beğen butonuna basıp e, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolar için e, gelişmeme katkıda bulunmuş olursunuz. Diğer küpe videolarında da görüşeceğiz. Başka modelleri de çekeceğim.
Ve küpeler böylelikle bitmiş oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.